Sultanım. Ne yaparsın kız Sultan? E?
Artık dayanamayacağım bir an. Ferhat gözümün içine baka baka aldatır beni. Mahalleye geri dönerim ben.
Aa, kız sen giderse sultanım hepimizi kovarlar annemse. Dansöz roman orkestrası mı olurmuş? O kadar para kazanacağız kız, nereye gidersin?
Ya ana paradan başka bir şey bilmez misin sen? Yüreğim sıkışır derim. Duramam artık buralarda.
Kız bir dur, bir dur. Bir delilik yapma bir kızım.
Ya bırak ana ya, gideceğim diyorum.
Kız yani şimdi o Ferhat Şopar'la seni aldatır diye mi gidersin?
Ya daha ne olsun be ana ya. Bırak.
Kız bak şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim de. Kız nasıl söyleyeceğim bilemiyorum ha.
Hiçbir şey deme ana. Kat'i kararlıyım. Gideceğim ben.
Yok kız, onunla ilgili değildir. Ben sana yalan söyledim kızım.
Ne yalanı?
Kız hani o plajdaki kız geldi de Ferhat beni öptü dediydi ya.
Ee?
O aslında öyle değildi bilirsin. Ben kızın laflarını sana söylerken azıcık değiştirdim ben onları.
Nasıl yani?
Ama kız anla işte be. Üf, yani Ferhat kız aslında boğulur ki kurtarmış. Suni teneffüs mü ne o, kız onu yapmış, yememiş kızın ağzını falan. Aralarında hiçbir şey yokmuş.
Kız ana. Mahalleye dönmeyeyim diye sen bana numara çekmezsin değil mi?
Yok vallahi be kızım be. Vallahi ben şimdi senden nasıl utanırım? Kız nasıl bakarım ben senin yüzüne?
Aa, anam benim ya. Canım anam, yerim yerim.
Ay.
Kimin anası kimin? Kimin?
Kız yanaklarımı koparttın.
Ay!
Kız Sultan. Ay gene gitti.
Ferhat.
Şahanem.
Affet beni Ferhat. Her bir şey anam yüzünden olmuş. Plajdaki kız her şeyi anama anlatmış. Peki anam bana onu nasıl anlattı bir tahmin et.
Hı hı, tam tersini.
Tebrik ederim abi. Çok iyi tanırsın anayı. Nasıl şüphelenebildim senden? Affedebilecek mi beni Ferhat?
Ya ben sensiz yaşayamam ki Şahanem.
Ya bir daha kavga etmeyelim Ferhat. Ben çok ağladım.
Canım benim.
Ay.
Durun! Durun üfü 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 sizi benim kızımı be!
Ana ya biraz vermezsin be.
Bana bak başlarım senin ağzına, yürü düş önüme.
Ya bırak be.
O, sus vallahi çakarım gözünün ortasına. Yürü kız. Yürü dedim, önüne bak. Yürü dedim.
Seni öldüreceğim ulan yamuk herif. Yürü dedim sana. Yürü. Yürü derim kız. Düşme ulan düşme, önüne bak da yürü doğru dürüst. Ne bakıyorsun ulan, önünüze baksanıza bir şey mi oynar burada? Hadi yürü dedim sana.